Pandemiyle mücadelede elimizdeki en büyük silah biliyorsunuz aşı. Aşı, mümkün olan en son gücümüzü de aşıya vererek biz bu mücadeleden başarılı çıkmak istiyoruz. Kayseri ile ilgili şöyle söylemek istiyorum. İller arasında tatlı bir rekabet başladı. Artık onların da oranları yayınlanıyor. Kayserimiz bu konuda orta sıralarda söyleyebilirim. Yani ilk ona giremedi ama orada biz de şampiyon olmak istiyoruz. Yani aşıda ilk sıralarda yer almak istiyoruz. İlgi fazla Kayserimizde. Bence yazın gelmesiyle Kayseri'nin de nüfusu artıyor, kalabalıklaşma artıyor. O açıdan aşılarını biz olmalarını öneriyoruz. Çünkü aşı olmak yetmiyor. Çünkü yine maske mesafeye devam edecekler. %70'li rakamlara ulaştığımızda Kayseri rahatlamış olacak. Aslında Türkiye'de konulan hedef buydu. 18 yaşın üzerindeki kişilerde eğer %70 bir aşılama olursa büyük bir başarıdır. Hastanelerimiz ciddi şekilde rahatlayacaktır. Kayseri'de en çok aşı yapan merkezlerden bir tanesi de Kayseri Devlet Hastanesi. Biz burada her vatandaşımıza aşı yaptıktan sonra onların 15 ila yarım saat arasında beklemelerini istiyoruz. Çünkü ani gelişecek alerjik reaksiyonlar olabilir. Bu açılardan onları korumak istiyoruz. Ve aşı tüm Türkiye'de yaygın yapılmaya başlandıktan sonra burada gördüğümüz önemli bir komplikasyon olmadı. Yani kolda hafif ağrı, kızarıklık, onun dışarısında bir halsizlik hissi olabilir. Onlara görebildik ama ciddi bir durumla karşılaşmadık. Ya da semptom olan kişiler varsa acil servisimize yönlendirdik. Ben riskli grupların yani kesinlikle aşı olmalarını öneriyorum. Yani burada riskli grup tanımı çok belli. Şimdi biliyorsunuz 3. doz aşı da artık onaylandı. 50 yaş üzerinde riskli tanımlanan kişilerle yine sağlık personellerinde 3. doz aşı e-nabız üzerinden tanımlandı. Kontrol etmelerini ve ondan sonra aşı olmalarını öneriyoruz. Eğer biz toplum olarak bağışıklanmadan başka elimizde bir mücadele edecek başka bir durumumuz yok. Bu açıdan hedefimize ulaşmak için aşı önemli. Kayseri için de bunu yapmamız lazım. Şimdi vatandaşın şurada kafası karışık. Yani biz 15 aydır pandemiyle uğraşıyoruz. Pandeminin hastalarıyla uğraşırken bir taraftan da akademik olarak bunlarla ilgili yayınlar çıkıyor. Tabii ki net ya da %100 şudur diye denilen bir yayın olmamakla beraber yapılan son çalışmalar şunu gösteriyor. Son zamanlarda çıkan Delta varyantına karşı yine Delta Plus olduğu gündeme gelmeye başladı. Bunlara etkili olabilecek yeni aşıların mutlaka hatırlatıcı dozlarının yapılmasını Sağlık Bakanlığımız öneriyor. Burada yolumuz şu, biz e-nabız üzerinden eğer baktığımızda 3. aşı tanımlandıysa, çünkü yüksek riskli hastalık grubunda olan kişilere ve 50 yaş üzerinde olanlara şu an tanımlandı. Yine bilim kurulumuzun bize vereceği tavsiyeleri bekliyoruz. Belki oradaki yaşta bir geriye çekme olabilir. Yine biliyorsunuz 18 yaş üzerindeki kişilerle ilgili de aşılar tanımlandı. Aşının 3. dozla beraber de kişilerde çok daha etkili olacağını düşünüyoruz.
Bir ikincisi geçirmiş kişiler, yani tek doz aşı oldular ya da hiç olmadan koronavirüs geçirdiler. Biliyorsunuz oradaki süre 6 aydı. O süre 3 aya düşürüldü. Kişi koronavirüs geçirse bile mutlaka onlara bir hatırlatıcı doz öneriyoruz. Bağışıklık sistemi daha güçlensin diye. Aşı olan kişilerin bile koronavirüs geçirebileceğini düşünürsek, biz bilerek ya da bilmeyerek taşıdığımız bir virüsü masum başka bir vatandaşımıza taşıyabiliriz. Bundan dolayı bakanlığımız bununla ilgili bir genelge ya da bildiri yayınlayana kadar maske mesafe kurallarına azami derecede dikkat edilmesini öneriyoruz. Gidilen tatil köylerinde, gidilen ev ziyaretlerinde, akraba ziyaretlerinde, büyüklerimizi ziyaret, market alışverişlerinde özellikle mesafeye, maskeye dikkat etmelerini vatandaşlarımızdan özellikle istirham ediyorum. Biliyorsunuz şu anda dünyadaki tek hastalık pandemi değil. Şunu gördük, pandemide eve kapanmış yaşlı kişilerin pandemiden sonra pandemi hafiflemesiyle beraber polikliniklerimize yoğun bir şekilde talep ettiğini gördük. Diğer hastalıklarla ilgili de sıkıntı yaşıyorlar. Aşının istediğimiz yüzdelere geldikten sonra çok daha rahat yazın sonuna bu ülkenin aydınlık ve ferah içinde çıkacağını umut ediyoruz.
Olsun. Akşama veya yarın 6 hafta sonrası için gün alıyorsunuz o.
Fatma. Aile hekimimiz kimdi?
Öğretmenim özellikle benim için salıya ayarladı.
Bir 15 dakika dışarıda bekleyin, sonra gidelim.
Bastıralım. Geçmiş olsun.